Suriye'nin sınır bölgesinde ordu güçleriyle muhalifler arasında yaşanan çatışmalar giderek şiddetleniyor. Esed rejimi muhaliflerin kontrolündeki Kuseyr bölgesini ele geçirmeye çalışıyor. Ordunun muhaliflerin elinde olan Kuseyr kentine başlattığı operasyona Şii örgüt Hizbullah da destek veriyor.
Allahu Akbar.
Muhalifler Suriye ordusu mekanize birlikleri ve Hizbullah militanlarının saldırısı sonucu Kuseyr'in dokuz farklı yerindeki çatışmalarda kırkın üzerinde kişinin öldüğünü ifade etti.
Allahu Akbar.
Ölenlerden çoğunun bombalama sonucu hayatını kaybeden siviller olduğu kaydedildi. Lübnan sınırına yakın bir noktada bulunan otuz bin nüfuslu Kuseyr, büyük bir stratejik öneme sahip. Ordunun kenti ele geçirmesi halinde başkentten kıyı bölgelerine inme imkanını elde edeceği belirtiliyor.